Yeni bölümüyle az sonra.
Şöyle bir faizsiz 30 bin lira çok iyi gelmez mi? Hangi krediyle tabii ki gelir. Hemen Hangi Kredi uygulamasını indirin. Bankaları karşılaştırın. 30 bin liraya varan faizsiz fırsatlardan anında yararlanın.
Hangi Kredi?
Gel gel şimdi izleyelim.
Çok izledik. Bak paket aşacak.
Aşmaz canım. Niye aşacak?
Paket bitince kendi duracak. Gigabyte, megabyte.
Dakika makika.
Faturayı asla aşmayacak.
İster tamam.
İster devam.
Seni düşünen hep Turkcell olacak.
İyiymiş. Turkcell akıllı fatura özelliği paket aşımını engeller, faturanız kontrolünüzde olur. Üstelik akıllı fatura şimdi isteyen tüm Turkcell'lere ücretsiz.
Abi bu yana iyi.
Tam betonu döktüm. Kurumadan çizi çıtır getirdiler. Çok güzel, incecik. Dene dediler. Kulenin olayı bu değil. Anlamazlar.
En ince çıtır çıtır çizi çıtır. Üstelik kızartmadık. Her zamanki gibi fırınladık. Bu çıtırtı bahane yazdırır.
Yemekte misafir var. Eksik sanki tabaklar. Madame Coco tamamlar.
Madame Coco. Oh, Madame Coco. Oh, Madame Coco.
Kekte gizli coşkusuyla oh la la. Sarar beni dalga dalga oh la la. Coşku doluyum onunla oh la la.
Yumuşacık kekinde gizli, akışkan çikolatalı sosu coşku dolu. Olala.
La.
Şoktan cüzdanınızı düşünen indirimler.
Çekilin bana diyor.
Amigo kuru yemiş çeşitleri şimdi %10 indirimle.
İndirim deyince de şok yani.
Çok seviyoruz şok şok şok.
Çıtır lavaşı, özel sosu, ateş ızgarasında pişen leziz etleri, kibrit patatesi ve cheddarıyla dürümle öyle bir sevildi ki artık her masada varız. Türkiye'nin dürümü dürümle. Her masada iştahla, keyifle, afiyetle.
Dürümle Türkiye'nin dürümü.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A101'de. Tabak mantarın adedi 26 lira 95 kuruş. Soğanın kilosu 9 lira 95 kuruş.
İçim içime sığmaz, dolup dolup taşar. La Viva.
Dolu dolu kakao, çikolatalı krema ve sütlü çikolata. La Viva'nın dayanılmaz lezzetiyle
Hayatı dolu dolu yaşa. Çok sevdim bu tarifi. Bir denesek mi şimdi? Tencereler yeter mi?
Madame Coco. Oh, Madame Coco. Oh, Madame Coco.